Mersin Büyükşehir Belediyesi, her kesime dokunan ve dokunduğu insanın hayatını değiştiren hizmetlerine hız kesmeden devam ediyor. Büyükşehir'in bu hizmetlerinden biri olan okuma yazma kursu sayesinde kadınlar, uzman eğitmenler eşliğinde okuma yazma öğreniyor. İmkansızlıklar nedeniyle okula gidemeyen kadınlar, bu imkansızlıkları Büyükşehir'le aşıyor. Kimisi otuz, kimisi altmışlarında birçok kadın, gösterdikleri azim ve cesaret ile diğer kadınlara da örnek oluyor ve öğrenmenin yaşı olmadığını gösteriyor. Okuma yazma bilmediği için günlük hayatta birçok zorlukla karşılaşan kadınlar, kurs sayesinde bu zorlukların üstesinden rahatlıkla gelebiliyor. Kimisi uzaktaki çocuğuna ilk mesajı atabilmenin mutluluğunu yaşarken, kimisi de yalnız başına otobüse binmenin tadını çıkarıyor.
E, maalesef bazı kadınlarımız e, zor şartlar altında okuyamadıkları için e, okula ancak şimdi gelebiliyorlar. Bu nedenle e, burada onlara bir okul ortamı sağlıyoruz. Onlara alfabeden başlayarak e, ilkokul derslerini veriyorum. E, kurslarımız iki kademe şeklinde oluyor. Birinci kademe okuma yazma kursumuz e, bir buçuk aya tekabül ediyor. Bir buçuk ay gibi bir süre oluyor. Bu sürede onlara harfleri öğretiyorum. Hecelemeyi öğreniyorlar. E, yavaş yavaş kelime cümle okumayı öğreniyorlar. E, daha sonra e, bir sınav yapıyoruz. Sınavda başarılı olanlar e, ikinci kademe kursumuza geçmeye hak kazanıyor. İkinci kademe kursumuzda da biraz fen bilgisi, sosyal, matematik, yaşam becerisi dersleri oluyor. Bu da onların e, sosyal hayatlarına katkı sağlıyor. Günlük hayatları kolaylaşıyor. Yani günlük hayatlarında daha aktif, e, daha özgüvenli oluyorlar. Böylelikle daha bilinçli bireyler haline geliyorlar. Aslında bu sadece bireysel e, bir fayda sağlamıyor. Toplumumuz için de bir katkı sağlıyor. Bu yüzden ben e, bu kursun açılmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Kadınlarımız öğrendikçe ben de mutlu oluyorum. Ve onlar bana günlük hayatlarında kolaylaştırdıkları, günlük hayatını kolaylaştıran bir durumu anlattıklarında ben de mutlu oluyorum.
Geçen seneden beri okuyorum.
Çok şükür bayağı öğrendim. Daha da öğrenmek istiyorum. Eskiden bir e, mesela bir şeye falan gittiğimiz zaman otobüs olsun, hastaneye olsun, şu yazılı dediğimiz zaman gözün kör mü oku? Böyle diyorlardı, zoruma gidiyordu. Dedim ben bunu okuyacağım. Bunu kafaya koydum, bunu okuyacağım. İki seneden beri okuyorum. Şükür bayağı okuyorum. Şimdi otobüslerime binerken de okuyorum, yazıları okuyorum. E, tabii e, dört dörtlük değilim de gene de bayağı okuyorum. Ama daha okumayı da istiyorum. Bilmeyen arkadaşlar da, duymayan arkadaşlar da onlar da gelsin, onlar da okusun. Okumak çok iyi bir şeydir. Okumamamazlık çok iyi bir şey değil. Yani bir şey anlamıyorsun. Bir zevk alamıyorsun. Mesela bakıyorsun şu kağıdın yüzüne. Kağıt bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Duvar bana bakıyor, ben duvara bakıyorum. Ama onu anladığın zaman, okuduğun zaman oradan bir şeyler çözüyorsun. Çok güzel oluyor.
Yani her yerde zorluk çekiyordum. İlk başta çocuklarım mesela okula başladı. Dört tane çocuğum var. Ee, en büyük kızım yirmi yaşında, üniversiteye gidiyor şu an. Yardımcı olamıyordum. Öğretmen ödev gönderiyor mesela, bir şeyler soruyor, bir şeyler gönderiyor, anlayamıyorum. Ya da bir hastaneye gideceksin, bilmiyorsun yani. Bir fiş kesme bile bilmiyorsun. Ne, nasıl, nereden keseceksin, nereye gideceksin, kime soracaksın. Artık e, çocuklarımla mesajlaşıyorum, arkadaşlarımla, e, ailemle olsun veya faturalar olsun, faturaları yatırabiliyorum. En azından bana gelen mesajı okuyabiliyorum. O mesajda ne yazıyor? E, yani her şeye karşı insan hazırlıklı oluyor. Bence böyle devam etmesi lazım. Bilmeyenlerin de öğrenmesini tavsiye ederim.